İzleyelim bakalım nasıl aşamalardan geçti.
İşte 36 yaşındaki Tuğba Hanım'ın değişim serüveni. Büyük değişimin şanslı ismi Tuğba Güvenç, değişimin ilk durağında diş hekimi Doktor İlker Arslan'ın karşısında.
Tuğba Hanım günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Tedaviler başlıyor.
Evet.
Biraz temizliğimiz çok eksik.
Evet.
Zaten rutin kontrol diye bir şey hiç yaptırmamışsınız muhtemelen.
Yok, yaptırdım da bayağı geçti.
Yaptırdınız mı? Şimdi rutin kontrollerin önemi şu, belli aralıklarla bu diş taşlarını temizletmeniz lazım. Eğer belli aralıklarla diş taşlarını temizletmezseniz biz neyle karşılaşıyoruz?
Hmm.
Oralarda çok fazla diş taşı birikmeye başlıyor.
Evet.
Diş taşları birikince bu bölgelerde diş etleri şişmeye başlıyor, enfeksiyonlar oluşuyor. Arkasından da şişen bölgelerde bakterilerden dolayı kemikte erime meydana geliyor. Şimdi normalde sizin kemik seviyenizin şu bölgelerde olması lazım ama sizde şu kadarlık bir kayıp var. Bu neredeyse 3 milimetrelik falan bir kayıp. Bakın ben size kayıp olan bölgeleri şöyle çizerek göstereyim. Mesela normalde kemiğin şurada olması lazım. Ama sizin kemiğiniz burada. 2.6 burada kayıp olmuş. İşte şuradan şurası neredeyse 3,5 milimetre kayıp olmuş. Şimdi bunlar şu anda sizi çok rahatsız etmiyor. Çünkü şu anda hala yeterli kemik dişe destek veriyor ve dişin oynamasını engelliyor.
Hı hı.
Ama yaş ilerledikçe siz 60 yaşına, 70 yaşına geldiğinizde bu halde giderseniz, bu bakımla giderseniz dişlerinizin etrafındaki kemik erimeye başlayacak. Erime iyice artacak ve dişleriniz sallanmaya başlayacak. Dişinizde hiç çürük yokken siz dişinizi kaybedeceksiniz.
Çürüteceğiz.
<laughs> Yani dişinizde çürük yokken dişiniz sallanarak kaybedeceksiniz. Biz bunu çok hiç istemiyoruz. Öncelikle size güzel bir diş eti tedavisi uygulayacağız. Arkasından da estetikle ilgili sıkıntılarınıza bakacağız. Ben şimdi sizi bir muayene edeyim. Bir dişler olarak bir ölçülerinizi alalım.
Tamam. Tamam.
Bakalım neler yapabileceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra da değerlendirelim.
Diş hekimi Doktor İlker Arslan, Tuğba Hanım'ı muayene ediyor. Diş hekimi Doktor İlker Arslan, Tuğba Hanım'a hangi işlemleri uygulayacak?
Şuraya bakarsanız diş etlerinizdeki sıkıntıyı siz buradan bile net olarak görebilirsiniz. Oldukça fazla diş taşı var. Öncelikle bir temizlik yapıp o diş etlerinizi sağlığına kavuşturmamız lazım. Biz ne kadar güzel protez yaparsak yapalım, eğer çerçeve sağlam değilse, çerçeve güzel değilse o resim çok güzel gözükmüyor. O yüzden öncelikle diş etlerinizi sağlığına kavuşturup arkasından da o diş eti cerrahilerimizi yapacağız. Şimdi sizde gummy smile dediğimiz olay var. Gummy smile ne? Gummy smile çok yaygın olarak gördüğümüz bir durum. Kimi insanda bu çok rahatsız ederken kimi insanı hiç rahatsız etmiyor. Biz normalde istediğimiz şey siz güldüğünüzde diş etinizin şu bölgelerde kalması. Ama siz güldüğünüzde gördüğünüz gibi oldukça fazla Diş etleriniz gözüküyor. Ayrıca bir asimetrimiz var. Diş etleri bu bölgede bu bölgeye oranla çok daha fazla gözüküyor. Buralarda Hayati Hoca'dan yardım alacağız. Hayati Hoca size dudak dolgusu yapacak. O dudak dolgusuyla da bu bölgeleri eşitlemeye çalışacağız. Siz güldüğünüz zaman ikisinin aynı anda aynı kalınlıkta kalkmasını sağlayacağız. Şimdi biz çeşitli ölçümler yaparak diş etlerinize bir boy belirleyeceğiz ve diş etlerinizin bu bölgelerden bir miktar törpüleme gibi düşünün. Bayanlarda manikür pedikür sırasında oradaki etleri yukarı alınması gibi düşünün.
Evet.
Lazerle onları biraz yukarı alacağız. Daha sonrasında da porselen laminalarla gülümsemenizi düzelteceğiz.
Tuğba Hanım bu kez Samsun'da. Estetik ve plastik cerrahi uzmanımız Doçent Doktor Hayati Akbaş, Tuğba Hanım'ı karşılıyor.
Hoş geldiniz Samsun'umuza. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Buyurun şöyle gelin be. Teşekkür ederim. Biz de iyiyiz. Ne zaman geldin, nasıl geldin, nasıl buldun Samsun'umuzu?
Güzel buldum. Dün geldim.
Güzel buldun.
Yok, bugün sabah geldim.
Dün geldi.
Saat 5-6 gibi.
Sabah geldi.
<laughs>
Sabah geldin, her şey yapıldı, tahliller yapıldı.
Evet.
Yavaş yavaş hazırlıklar başladı operasyon için.
Evet, başladı.
Neler hissediyorsun Tuğba Hanım?
Bekliyoruz zaten.
Samsun'da operasyon için geldin.
Şu an çok mutluyum.
Neler hissediyorsun?
Şu an çok mutluyum. Ne anlatamıyorum artık, heyecanlıyım da.
Heyecanlıyım diyorsun.
<laughs>
36 yaşındaki Tuğba Hanım görünümünde nelerin değişmesini istiyor?
Fotoğraf çekmek istediğim zaman çekemiyorum. İşte o kötü oluyor.
Çekemiyor musun?
Makyaj yaptığımda direkt ortada oluyor zaten burun yapısı.
Burun direkt ortada.
Evet.
Burnundan ne zamandır rahatsızsın?
Son 3 sene.
3-4 sene. Özellikle şu öz çekimler çıktı.
3 sene. Evet, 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 evet.
Herkes Instagram'ına selfie koyuyor, bilmem ne yapıyor değil mi?
Selfie yapmaya başladı. Onda.
Öz çekim koyuyor. Peki. Onun haricinde tamam burun belli zaten ben buradayım diyor. Burun ben buradayım, hiç saklama şansımız yok. Onun haricinde senin yüzünde ne rahatsız ediyor? Dişlerini İlker yapacak. Sevgili doktor İlker Aslan dişlerini yapacak.
<laughs> Dudaklarım,
Dudaklarının ince olması.
gözlerimin kapakları, gözaltım.
Göz kapakların seni rahatsız ediyor.
Evet.
Evet. Bunlar diyorsun.
Aha.
Doçent Doktor Hayati Akbaş, Tuğba Hanım'a hangi estetik uygulamaları yapacak?
Burnumuzu yapacağız. Göz kapaklarımızı yapacağız.
Evet. Aha.
Dudaklarımızı kalınlaştıracağız. Ve belli yerde de böyle liposuction, lipofilling yapacağız.
Evet. Aha. Bir de şöyle yapacaktık hocam.
İnşallah. Bir de o zaten bunun abi belki kaşları kaldırma, çekme, hafif çekme.
<laughs> Hafif. Aha.
Hepsi beraber olacak. Kombine bir şekilde yüz estetiği, değil mi?
Evet.
Umuyorum güzel olacak. İnşallah mutlu olacaksın.
İnşallah.
Artık heyecan dorukta.
Artık son noktaya geldik. Birazdan operasyon başlayacak. Heyecan var mı veya neler hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Neler hissediyorsun? Samimi duygularını almak istiyorum. Önemli izleyici çünkü bunu da merak ediyor. Hisleri ne şu an?
Şu an işte çok heyecanlıyım.
Bir ameliyata giriyorsun. Birkaç tane işlem yapılacak yüzüne.
Evet.
Bir değişim operasyonu sonuç olarak.
Çok değişim göreceğim için bilmiyorum şimdi çok güzel olacağım eminim.
Öyle mi?
Evet.
Aa, iddialıyız yani.
<laughs> Sizin elleriniz değince daha güzel olacak.
İnşallah.
Evet.
İnşallah inanıyorum güzel olacak.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Ama asıl noktamız burun, göz kapakları, tabii lipofilli biraz kaşların kaldırılması, dudakların kalınlaştırılması, belli yerlere liposuction, yüze bir form vereceğiz.
Hı hı.
Değil mi? Yüze bir form vereceğiz.
Evet.
Yaş kaçtı?
36.
Yaş 36. Herhalde ufukta evlilik var.
İnşallah.
İnşallah evlilik öncesi kendimizi iyi hissetmek istiyoruz. Doğru mu? Özgüvenimizi kazanmak istiyoruz. Başlıyoruz. Haydi.
Tuğba Hanım şimdi de güzel, sağlıklı bir cilt ve formda bir vücut için estetisyen, güzellik ve yaşam koçu Emine Aytekin karşısında. Hemen hatırlatalım. Bu görüntüler korona dönemi öncesinde çekildi.
Hoş geldiniz Tuğba Hanım.
Hoş bulduk.
Cildinizle ilgili biraz skar izleri görüyorum. Açık gözenekler var.
Evet.
Bu konuda rahatsızsınız sanırım.
Evet.
Lekelenmeler var. Özellikle güneşten oluşan lekeleriniz var.
Hı hı.
Şöyle görebiliyorum. Skar izleri. Sivilceli bir cilt.
Bir de yağlı.
Sivilceli miydi gençken, ergenlik döneminde cildiniz?
Evet. Vardı. Vardı vardı.
Evet, şimdi sivilceleriniz yok ama gözenekleriniz açık ve lekelenmeler var.
Evet. Lekelerim. Aha. Aynen.
Estetisyen, güzellik ve yaşam koçu Emine Aytek, Tuğba Hanım'a hangi işlemleri uygulayacak?
Gözenek sıkılaştırma uygulaması yapacağız size.
Evet.
Leke bakımları yapacağız.
Hı hı.
Anti-aging bakımları yapacağız. Cildi canlandıracağız, yenileyeceğiz. Çok fazla kapalı komedonunuz var. Kapalı komedonlar temizlenecek.
Evet.
Cildiniz ışıl ışıl bir görüntüye kavuşacak. Daha sonrasında ise biraz fazla kilo gördüm sizde.
Evet var kilo.
Bir 10 kilo kadar zayıflarsanız daha fit, daha çekici bir görüntüye kavuşacaksınız.
İnşallah zayıflayacağız zaten.
Özellikle üst bedeninizde biraz kalınlık gördüm ben sizin.
Evet.
Göbek bölgenizde, kalça ve basen bölgenizde kolların biraz incelmesi gerekiyor.
Hı hı. Aynen.
Bir 3-4 santim kadar inceldiğinde daha çekici bir görüntüyle hayata devam edebilirsiniz.
Aynen. Evet.
Tabii buradaki sır daha sonrasında da devamlılığını siz kendiniz sağlamanız. Sağlıklı beslenerek düzenli yürüyüşlerinizi ve sporunuzu hayatınıza kattığınızda burada vermiş olduğunuz kiloları geri almanız imkansız.
Evet.
Estetisyen, güzellik ve yaşam koçu Emine Aytek, Tuğba Hanım'a cilt bakımı yapıyor.
Burada tıkalı gözenekler var, kapalı komedonlar var. Kapalı komedonlarınızı temizleyerek gözeneklerinizin canlanmasını, yenilenmesini, alttan sağlıklı derinin çıkmasını desteklemiş olacağız.
Estetisyen, güzellik ve yaşam koçu Emine Aytek, şimdi de Tuğba Hanım'ın vücut ölçülerini alıyor.
Ölçünüzü alacağız şimdi bölgesel incelmeniz için. Bakalım kaç santimsiniz? Ne kadar fazlalıklarınız var. Tamam mı? <laughs> 35 santim kol bölgeniz. Tam göbek dediğimizin olduğu yer 104 santim.
Tuğba Hanım'a bölgesel incelme işlemleri yapılıyor.
Bölgesel yağlanmalarınız ışın sistemiyle sıkılaşarak, daralarak incelme sağlayacak. Bunu genellikle göbek bölgesinde kullandığımız bir uygulamadır.
Sıra kaş ve kirpiklere geldi. Güzellik uzmanı Emsal Doğan, Tuğba Hanım'a kalıcı kaş ve ipek kirpik uygulaması yapıyor. Stil danışmanı Ayşe Çetinkaya, Tuğba Hanım'a kıyafet seçimi konusunda yardımcı oluyor.
Hayallerinize kavuşacak mısınız?
Bilmem, güzel oldu herhalde.
<laughs> Herhalde güzel oldu. <laughs> Güzeldi bu da. Şöyle elbisemizin şu detayı oluşu, aksesuar gerektirmiyor.
Evet. Hı hı.
Çok da güzel kilo vermişsiniz. Biz önden bir konuştuk.
Evet. Hı hı.
Emine Hanım'a da teşekkürlerimizi iletiyoruz <laughs> buradan. Çok güzel bir elbiseyle biz o vermiş olduğunuz kiloyu öne çıkartmış olduk. Tuğba Hanım dedi ki bana geldiğinde ben tarzımı değiştirmek istiyorum.
Aynen tarzımız.
Değişik bir tarz ne önerirsiniz? Biz de bu elbisemizi önerdik Tuğba Hanım'a. Gerçekten çok güzel, şu eteğinin gelişine bakar mıyız?
Evet.
Bakalım Tuğba Hanım büyük finalde hangi kıyafetle karşımıza çıkacak? Tuğba Hanım büyük değişim yolculuğundaki son durağa geldi. Saç tasarımcısı Soner Tunç tüm hijyen önlemlerini alarak Tuğba Hanım'ı hayallerindeki saça kavuşturmaya çalışıyor.
Tuğba Hanım esmer bir bayan. Esmer, alt tonu esmer, zeytin göz dediğimiz koyu bir göz rengine sahip. Yapacağım renklendirme tamamen kahve tonlarında. Birazcık tarçınlık olacak. Sonbahara girdiğimiz için parlak ve canlı dursun diye. Onun üzerinde facelet dediğimiz ışıltılar, yani göz ve ten kısmı yakınlarına ışıltılarımız olacak. Bunlar da esmerliğinizi biraz aydınlatmış olacak. Göz renginizi daha ön planda olmuş olacak. Sonraki istediğimiz en güzel kısmımız final kısmı. Styling bir kesim çalışması. Styling dediğimiz kesim çalışması. Tuğba'nın boyun Kısmı evet biraz kısa ama omuzları geniş. Bu bizim için biraz avantaj aslında. Yapacağım boylar tamamen şu boylarda omuzlarınızı ortaya çıkartmış olacağım. Yani güzel bir omuzu sergilemiş olacağım. Bunun yanında ön kısımlarda biraz hafif katlarla güzel bir çalışma yapmış olacağız.
Bize Gaziantep'ten başvurdu. Hayallerimi lütfen gerçekleştirin. Artık bana bu söylenen sözleri, bu hissettiklerimi geride bırakmak istiyorum dedi. İşte o gün bugün Tuğba Güvenç bütün bu hazırlıklardan sonra karşınızda. Ya şaka değil mi bu? Gerçekten ben gidiyorum buradan. Bu Tuğba sen misin? Aa evet dedi. Aman Allah'ım. 16 kilo mu verdi dediniz?
15 kilo verdi Ebru Hanım, evet.
Tuğba maşallah, gerçekten inanamıyorum ve aynadaki sen sen misin?
Evet.
Tebrik ederim.
Tuğba heyecanlı.
Evet.
Hayır, Tuğba heyecanlı, ben daha heyecanlıyım. İnanılır gibi değil. Tuğba bir anlat, ne oldu sana?
Değişim oldu.
Değişim o.
Tuğba mutlu.
Evet, çok mutluyum. Yeniden doğmuş gibiyim.
Ah canım benim. Senin kim burnuna o lafı etmişti? Bak emsali çok sinirlendirdi bu durum.
Ben onu soracaktım. Sevdiğin adam ne diyor şu anda? İnşallah yoktur artık hayatında.
<laughs> Yok.
Artık sevme onu.
Aynen. Olmaz.
Aynen.
Neler yapıldı sana? Biraz anlat bize, senden dinleyelim.
Hayati hocamdan başlayalım. Burun yapıldı, göz yapıldı. Başka ne yapıldıydı?
Burun göz kapağı yapıldı, kaş kaldırıldı, şakak germe yapıldı.
Heyecanlıyım biraz.
Hı hı. Bir de dudak ve yüzün belli bölgelerine, kaş bölgelerine lipofilling kendi yağından yağ transferi yapıldı. Bak yandan dön. Öyle mi dön? Tamam dön öyle bir. Biraz daha yok. Biraz daha dön. Öbür tarafa doğru. Yok yanlış mı oldu? Evet. Biraz bu tarafa doğru.
Doğru hocam. Evet, tam karşı.
Biraz böyle, böyle doğru. Evet. Şimdi daha iyi.
Hocam inanılır gibi değil.
Şimdi bakıldığında bakın.
Yani ciddi bir burun.
Buruna bakalım. Bir de bakın kaşa dikkat edin. Göz kapaklarına. Bakın göz kapakları gözükmüyor. Kirpiğin üzerinde katlanmış. Kaş aşağıda. Yönüne bakın, dikkat edin. Kaş kaldırılmış. Göz kapakları yapılmış. Dudağa da bakın isterseniz. Ve dudak da şuna bakın.
Evet hocam, dudak arasında da bir şey var mı yoksa burun mu?
Evet, çok çok yaşayın. Çok güzel bir yer. Bakın ilk dudak. Bir daha göster. Orada bir şey göstereceğim. Lip lifting dediğimiz bizim dudak kısaltma işlemi dediğimiz işlem de var. Bakın yandan deminki fotoğrafı koyar mıyız mümkünse? Yan fotoğraf mümkünse.
Evet.
Fakat karşısına bakın. Şimdi o mesafeye dikkat edelim. Dudak mesafesine, burun tabanından dudağa kadar olan mesafeye dikkat edelim. Daha uzun ve dudak içe dönük.
Evet. Hocam burun aşağıdan şekli tabii ki değişince o dudak da fark etti mi?
Evet. Evet.
Bu değiştiğinde ucu daha aşağıda değiştiğinde mesafe değişmedi ama algı değişti. Bakın yandan bak, evet şimdi bakalım. Şimdi dikkat ederseniz dudağa dikkat edin. Burunla dudak arası mesafe birincide çok uzun.
Evet.
Uzunluğun yanında bu dudak hiç belirgin değil.
Ve dudak yok.
Çok silik. Dudak silik. Şimdi ikinci fotoğrafa bakın. Mesafe kısalmış, dudaklar ortaya çıkmış. Tabii göz, burun, dudak bir araya geldiğinde biraz da kilo verildiğinde daha güzel, daha dengeli bir proporsiyonel bir yüz ortaya çıkmış diye düşünebilirim.
İnanılır gibi. Gülümse gülümse sevgili Tuğba.
Şimdi burun da şöyle bir şey <clears throat> yandı.
Tuğba aynı şekilde durmaya devam etsene yanda. Bir şeye bakıyorum. Şu ikili resmi tekrar bir araya getirebilirsek.
Evet.
Çok önemli bir şey dikkatimi çekiyor bu resimde.
Evet.
Lütfen gözlerdeki ifadeye bakar mısınız?
Evet, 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 evet.
Yani birinde eski Tuğba,
Bezmiş hayattan.
Evet.
Yorgun.
Yorgun.
değil mi?
Yorgun.
Allah'ım yani şu resmi çekseler de gitsem zaten yandan resim veriyorum. Aman Allah'ım. Bak.
Mutluluk da ayrı bir şey katıyor, ayrı bir güzellik katıyor. Mutlu şu anda.
Sonuçta Ebru Hanım ikinci husus şu. Bakın burun olsun genel yüz olsun. Estetikli yüz, ameliyat yüz ifadesi yok. Bu da çok önemli.
Kesinlikle hocam.
Yani natürellik burada bizim için çok anlamlı. Burun da olsun, göz kapakları da olsun. Çünkü bazen şunu da yapabiliriz. Abartı isteyen hastalarımız da oluyor bazen. Olmuyor değil, oluyor. Ben abartı istiyorum diyor ama genelde bizim istediğimiz ve tavsiye ettiğimiz olay mümkünse ameliyat olduğu anlaşılmasın.
Tabii.